Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salatu ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. İbn Ataullah Sekenderi'nin HİKEM-İ ATÂİYYE kitabına devam ederken ve İbn Acibe'nin <clears throat> İkazul Himem şerhinden devam ederken arkadaşlar, geçen haftalar ikinci babımız olan El-Bab-ı Thani Adabul Arif, Ariflerin adabı bölümüne başlamıştık. Ondan ariflerin sekiz tane adabını saymıştı İbn Acibe. Bunlardan ilk dördünü okumuştuk. Bugün ise ثُمَّ ذَكَرَ الْآدَبُ الْخَامِسِ, beşinci adabını zikrederek şöyle dedi. وَهُوَ تَرْكُ الْطَلَبُ مِنْ حَيْثُهُ. Kimden ve nereden, nasıl olursa olsun istemeyi terk etmek, isteyecekse sadece ve sadece Allahu Teala'dan istemek. Onu isterken de e, dikkat etmesi gereken hususları özellikle İbn Ataullah Sekenderi tek tek dikkat etmiş. Demiş ki bir, yirmi birinci hikemimiz. Talabuke minhu <clears throat> ittihamun lehu. İnceliğe bakın arkadaşlar. Diyor ki İbn Ataullah Sekenderi <clears throat> ondan bir şey istemen, ondan bir nimet istemen, <clears throat> onu diyor Allahu Teala diyor bir itham altına bırakmayın alameti. Niye? Ama talabuk fel vücudi tuhmetuke lehu li'enneke innema talabtehu mahafeten en yuhmileke ev yaghful ank. Yani sen Allahu Teala'dan ya Rabbi bana şunu bir şey ver demen sanki Allahu Teala seni ihmal mi etti? Senden gafil mi ki sen bunu ondan istiyorsun ya? Halbuki senin kalbinden, gönlünden, fikrinden geçenlerin her hepsini bilmekte. Senin ne istediğini bilmekte. Zira Allahu Teala ne diyor? Allahu bi gafilin amma ta'malun. Allahu Teala sizin yaptıklarınızdan gafil değil ki. <clears throat> Veya bir başka ayet-i kerimede eleysallahu bikafin abde. Allahu Teala kuluna kafi değil mi? O istemeden, hiç onu unutmadan, onu dilediği zaman dilediği de şekilde verir. Bir başka kutsi hadiste şerifte ise men şagalehu zikri an mes'eleti a'taytuhu afdala ma u'tiye sailin. Yani Allahu Teala'nın zikriyle, kitabıyla, ilmiyle meşgul olup isteyeceklerini bir türlü isteyemeyen kişiye diyor Allahu Teala ben ona istediğinden daha hayırlısını veririm.
Yeter ki zikirden dilini eksik etmesin. İlim yolunda, zikir yolunda e, kendini ne yapsın? Meşgul etsin yani. فَالسُّكُوتُ تَحْتَ مَجَارِ الْأَقْتَارِ أَفْضَلُ عِنْدَ الْعَارِف۪ينَ مِنَ التَّضَرُّعِ وَالْاِبْتِهَالِ. <clears throat> Allahu Teala'nın kader yörüngelerinin altında e, gezmek, sukun etmek, orada eğleşmek, ariflerin yanında elini açıp yalvarmaktan, yakarmaktan <clears throat> daha aftalmış. Elini açıp yalvaracaksın. Rabbim benim halimi biliyor ya. Hani kimin makamı bu? İbrahim Aleyhisselam'ın makamı. İbrahim Aleyhisselam, e, Cebrail Aleyhisselam geldiği zaman ateşe atılırken, ey İbrahim ne istiyorsun? Senden bir şey istemiyorum. Daha Allahu Teala göster söyleyeyim mi? E, o benim halimi bilmiyorum. İbn Mevlaya Abdül Mevlaya el-Arabi, bizim pirimiz evvel Şeyh Muhammed Arabi et-Tarqavi radıyallahu anh demiş ki el fakiru sadık lem tabga lehu hale yatlubuha. Yani sadık olan fakir derviş hiçbir şey istemez. Ve in kana la budde min at-talab felyatlubul ma'rife. Yani illa bir şey isteyeceksek de Allah'tan marifeti isteme, Allahu Teala'yı tanımayı, bilmeyi, ona hakiki manada kulluk etmeyi istemesi. Sonra devamında diyor ki ve emma talabuka lehu, onu istemen, istemeyi İbn Ataullah Sekenderi burada dört kısma ayırmış. Birincisi ondan bir nimet istemen. İkincisi ve emma talabuka lehu, onu istemen fehuve delilun ala gaybetike anhu vücud nefsik. Sen nefsinde diyor öyle bir kaybolmuşsun, öyle bir kaybolmuşsun ki ondan dolayı Allahu Teala'yı unutmuşsun. Tekrar sen Allahu Teala'yı istemek istiyorsun yani. Ve tahkik <clears throat> فَلَوْ حَضَرَ قَلْبُكَ وَغِبْتَ عَنْ نَفْسِكَ, eğer sen tam manasıyla kalben Allah'a yönelsen, kalbi huzur olsan, وَغِبْتَ عَنْ نَفْسِكَ, nefsikten, nefsinden de uzaklaşsan, وَوَهْمُكَ, ve kendi vehminden, kuruntularından da uzaklaşsan, لَمَا وَجَدْتَ غَيْرَهُ, başka kimseyi bulamaz, sadece Allahu Teala'yı bulurdun. Ve amma üçüncüsü ise isteme şeklinin isteme şekilleri ve amma talabuke li gayrihi, yani başkası için bir şey istemen, yani li ma'rifeti gayrihi faqilletu hayauke minhu ve ademu unsuke bihi, onun sendeki hayanın azlığına ve Allahu Teala ile tam manasıyla ünsiyet kurmadığın delili.
Yani sen Allah'la ünsiyet kurmamışsın da diğer insanlarla, varlıklarla ünsiyet kurmuşsun. Eğer sen Allah-u Teala'dan tam manasıyla ünsiyet kurmuş olsaydın ne yapma başkası için veya başka bir şey için hiç kimseye yönelmezdin yani. Çünkü alimler şöyle bir e, şey söylemişler. Vel istinasu bin nas min alametil iflas demişler yani. İnsanlarla yakın olmak, insanlara güvenmek, insanlara sığınmak, insanlardan bir şeyi istemek iflasın alameti demiş yani. İsteyeceksen Allahu Teala'dan. Sığınacaksan Allahu Teala'dan. Ne istiyorsan Allahu Teala'dan. Dördüncüsü ise ve emma talabuke min gayrihi fel vucudu bu'duke anhu. Bir başkası için, bir başka şey için de onu istemen, ondan istemen ne diyor? Ondan Allahu Teala'dan uzak olduğun alameti ya. İz lev tahakkakte bi kurbihi minke ve huve kerimun mahtacta ila suali gayrihi. Eğer sen Allahu Teala'ya tam manasıyla sana yakın olduğunu bilmiş olsan, o Allahu Teala kerim olan Allahu Teala'dan başka hiç kimseye ihtiyaç duymazsın demiş ya. Onun için fi ba'dıl kutubil munezzele, bazı kitaplarda denmiş ki arkadaşlar, Yekûlullahu Tebareke ve Teala, Allahu Teala şöyle demiş. İzâ enzeltu abdi hacete ferafa'aha ileyye a'lemu zâlike min niyetihi. Lev kâdetis semâvâtu seb'u vel aradûn es-seb'a leca'altu lehu min emrihi feracen ve mahraca. Eğer kulum diyor <clears throat> bana ihtiyacını havale etse, bana dese ki ya Rabbi benim şu sıkıntım var dese, bütün diyor yeryüzü dolusunca ve semavat dolusunca da hep tuzaklar olsa diyor, illaki o kuluma oradan bir çıkış illaki bulurum diyor. Fakat diyor ve izâ enzelte abdi haceten ferafa'a ila gayri, benden başkasına kaldırırsa diyor, ihtiyacını, sıkıntısını benden başkasına götürürse atahtul arda min tahtihi ve askattu semâ'a min fevkihi. Yani onun diyor ayağının altından yeri kaydırırım, gökten de semadan alırım. Ondan sonra ne yapacağını, ne istediğini elde edebilir, ne bir şey olabilir. Yani. ثُمَّ ذَكَرَ الْآدَبَ السَّادِسِ altıncı edebi zikrete ve huve teslim ve rıza. Arifin adablarından altıncısı da neymiş? Teslim ve rıza. Yani e, teslim olması ve rıza olması, razı olması. Demiş ki yirmi ikincide مَا مِنْ نَفْسٍ تُبْدِيهِ اِلَّا وَلَهُ قَدَرٌ ف۪يكَ يُمْضِيهِ. Yani alıp verdiğin her nefeste Allahu Teala'nın senin üzerinde gerçekleştirdiği bir kader vardır ya.
Alıp vermiş olduğun her nefeste. Onun için demişler ki lezimeke en tarda bi kulli ma yecri bihil kader. Bihil kada. Sana gerekli olan ne? Her şeyde, her kaderde tecelli eden şeyde gerekli olan şey razı olmak yani. Fe enfasuke ma'dude, nefeslerin sayılı, ve tarafatuke ve lahazatuke mahsura, ve bakışların hepsi bunlar da sınırlı ya. Fe izâ intaha âhiru enfâsike rahalet ilâ ahiretik. Sen nefsin son anı bittiği anda nefesin ahirete gitmiş olursun. İşte bundan dolayı ve izâ kânetil enfâsu ma'dûde femâ bâluke bil huzuvâti vel hatarat ve gayri zâlike minet tasarrufat. Madem diyor nefesler sayılı, Allahu Teala sana sayılı nefes vermiş. Ondan sonra bu kadar sıkıntıya girmek, bu kadar nefsin peşine düşmek, bunlar niye? Allahu Teala sana sayısız nefes vermiş. Hakikatur rida, İbn Acime demiş ki, rızanın hakikati, ya ben Allah'tan gelene razıyım. Bunun hakikati demiş mübarek, telakkil mehaliki bi vecihin dahik. Bütün sıkıntılar, belalar, musibetler geldiği anda tebessümle, Ya Rabbi senden geldik, sana döndük. Gelen senden, veren sensin, kime şikayet edeyim, kime dert yanayım ya. Alan da alacak olan da sensin. Kadar, kader geldi, kader geldiği zaman bütün her sıkıntılar tebessümle onu karşılamak ve hakikatü teslim, teslimin hakikati ise, teslimiyetin hakikati ise istivâ'un nikmeti ve naim bihaythu la yahtara fi eyyihima yuqim. Yani gelen musibetler ve gelen nimetler o kişide eşit olmaz. Ya Rabbi imtihanın da geldi, sana teslimim. Nimetin de geldi, Ya Rabbi sana teslimim. Her halde ne yapması? Rıza ve teslim olması. ثُمَّ ذَكَرَ el-edeb es-sabi' yedinci edebi zikrederek İbn Acibe ve huve devamul murakabe ve muvasılatul müşahede, yani murakabenin devamlı olması ve müşahedenin devamlı peş peşine olması, arada fasıla olmaması yani. Diyor ki İbn Acibe yirmi üçte, İbn Ataullah Sekenderi yirmi üçüncü hikeminde La teterakkab feragal ağyar. Kalbinin diyor ağyardan boşalmasını gözetleme. Yani <clears throat> her an, her durumda boş olup da ondan sonra zikir yapayım, boş olup da ondan sonra şöyle yapayım deme. Yani ne yap? Allahu Teala senin dünyavi işlerinde bile meşgul etse bile ne yap? Yani gücün yettiği kadarıyla e, gaflete düşmemeye çalış.
<clears throat> Veyahut da Allahu Teala senin ruhunu hissiyatla bir şeylerle meşgul etse bile devamu şuhud, şuhuda devam et li alla yesrukukel his. Dünyalık hissiyatlar seni meşgul etmesin diye. La teterakkab feragal agyar. Yani vaktin boşalmasını bekleme, kalbin ağyardan boşalmasını bekleme. Her halükarda, her durumda devamlı murakaba halinde ol ve olmaya devam et. فَاِنَّ ذَٰلِكَ يَقْطَعُكَ عَنْ وُجُودِ الْمُرَاقَبَةِ لَهُ ف۪ي مَا هُوَ مُقِيمُكَ ف۪يهِ. İçinde bulunduğun murakabanın senden kesilmesine vesile olur. Ya işte hele şu dünya işlerimiz var sonra yaparız, şu işlerimiz var hele aklımız filan yerde, şu filan yerde diye deyip de diyor kendini boşluğa salma, dünya işleriyle meşgul olsan bile seni gaflet almasın diye her zaman kalbinle Allahu Teala'nın murakabada olduğunu bil diye. Onun için İbn Ata e, Mevlaya e, İbn Arabi Derkavi Mevlaya Arabi Derkavi كان إذا رأى أصحابه في شغل وخاف عليهم أن يسرقهم الحس نادى عليهم بعلى صوته أنت أنت dermiş. Eğer bir de bakmış böyle dervişler dünyalık işlerine dalmış, dünyalıklar kendini almış götürüyor. Dünyalık kendini almış götürüyor. Allahu Teala ile murakabası kesilmiş, e, itaatı kulluğu kesilmiş. Mübarek dermiş sen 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 ya. Dikkat et ya. Dikkat et diye mübarek ne yaparmış? Tembihen lehum ve ve igaden min şuhudil hiss. <clears throat> Onları uyururmuş mübarek ya. <clears throat> Sonra yirmi dördüncü hikeminde İbn Ataullah Sekenderi demiş ki: La testagrib vuku'al aktar ma dumte fi hâzihi'd dar. Bu dünyada olduğun müddetçe, bu dünyada olduğun müddetçe imtihanların gelmesi, imtihanların başına gelmesi seni şaşırtmasın ya. فَاِنَّهُ مَا أَبْرَزْ اِلَّا مَا هُوَ مُسْتَحِقٌ وَصْفِهَا وَوَاجِبٌ نَعْتِ. Çünkü dünyanın tabiatında bu var ya. Dünyanın tabiatında var. Bura imtihan dünyası. Yani işte ailenle, malınla, canınla, hastalığınla, paranla imtihan olduğun zaman ya ben imtihan olmam deme ya. Bunlar alimine de gelecek, velisine de gelecek, cahiline de gelecek. Çünkü dünyanın vasfı, yaratılışı, gidişatı böyle ya. Onun için bu imtihanlar geldiği zaman Allah Allah benim başıma niye geldi ya, ben ne yaptım ki geldi? Benim suçum neydi ki? Deme ya. Çünkü dünyanın işi bu, vasfı, gereği bu dünyanın diye.
İbn Acebe demiş ki min adabil arif en la yastagribe şey'en min tecelliyatil hak. Garipsememez, garipsemez. Hakların, Allahu Teala'nın e, tecellilere meydana geldiği zaman. Ve la yeteaccebu, şaşırmaz. Min şey'in minha kaine kainetun ma kanat celaliye ev cemaliye. İster celali olarak Allahu Teala'nın celal sıfatıyla imtihanlar ağır gelsin, e, büyük sıkıntılar gelsin veyahut da cemali sıfatıyla imtihanlar güzel, hoş gelsin. Her durumda arif olan kişi, arif olmaya aday olan kişi ne yapar? Bunlar geldiği zaman hiçbir zaman şaşırmaz. E, sıkıntıya neye? E, perişan e, perişanlığa düşmez, garipsemez yani. Çünkü dünyanın yaratılışı, icabı böyle yani. Ondan dolayı İbn Ataullah Sekenderi bir hadis getirmiş ama Allah alem bazıları da Hazreti Ali Efendimiz'den denmiş ki, demiş ki eyyühen nas inne hâzâ dar darun tevâin. Ey insanlar, bu dünya doğruluk yurdu. Ey helakun la darun istivaun. Yani sapma yurdu e, değil yani. Ve menzilun terahun ey huznun. Bura ne? Hüzün yurdu. Hüzünlü. La menzilu ferahın. Sevinç yurdu değil yani. Femen arafaha lem yefrah li khara'iha ve lem yahzan li şakaiha. Kim bilirse bu dünyanın bir imtihan yurdu olduğunu e, ne gelen e, sevinçleriyle sevinir ne de e, sıkıntılarıyla üzülür yani. Ela ve inna ve inna Allaha halakad dünya dara belva. Allahu Teala bu dünyayı imtihan dünyası yarattı. Vel ahiretu dara ukba. Ahireti ise gerçek sonuç kalıcı yurt yarattı. Feceale belve dünya li sevabil ahireti neseben. Dünya musibetlerine ahiret mükafatına vesile ve sevabel ahireti min vel bin belve dünya ivadan. Ahiret sevabını da dünya sıkıntılarına karşılık kılmıştır diyor. <clears throat> Feyahudu liyu'tiye ve yebteliye liyecziye. Alır ki versin, imtihan eder ki mükafatlandırsın. Ve inneha leseri'atut teva ve şiketul inkılab. Dünya çabuk geçer, hızlıca sona erer. Fahzeru halavete ridâ'iha limirareti fitamiha. Onun emzirme tatlılığı size aldırmasın. Çünkü sütten kesilmek acıdır demiş. Hazreti Ali Efendimiz'e. Cüneyd el-Bağdadi rahimahullah da demiş ki la estebşi'u mimma yeridu aleyye minel alemi lienni asaltu aslan ve huve enned dar dara hemmin ve gammin ve belâin ve fitneti.
Yani İbn Cüneyd-i Bağdadi demiş ki yani ben hiçbir şeyi çirkin görmüyorum bu dünyada başımıza gelen imtihanları. Çünkü bu dünya üzüntü, gam, keder, bela ve fitne dünyası bu dünya. Bu dünyada bunlar olacak demiş. Ebu Süleyman el-Darani da Ahmed ibn Ebil Havari, e, ihvanı olan Ahmed ibn Ebil Havari'ye demiş ki ya Ahmed, ey Ahmed, cev'un galilun. Oğlum bu dünyanın durumu biraz aç kalırsın. Ve uryun galilun, biraz çıplak kalırsın. Ve züllün galilun, biraz zelil olursun. Ve sabrun galilun, biraz da sabredersin. Ve kad ingadat anke eyyâmet. Ya dünyanın dünya günleri geçer böyle demiş. Biraz açlık, biraz sabır, biraz zillet, biraz hastalık, biraz gillet. Bir de bakmışsın ki oğlum dünya geçmiş gitmiş demiş. Yani mübarek. Kimdi bu Ebu Süleyman Darani? Bir en baş talebelerinden biri Ahmet'ti. Ne diyordu? Bir gün fırını yakmış gelmişti. Efendim fırın hazır demiş yani. Süleyman Darani de ne yapıyor? Ders veriyor. Bir sefer söylemiş mübarek duymamış. İkinci sefer söylediğinde oğlum git içine gir demiş ya. Bakmışlar ki Ahmet yok meydanda. Demiş ya hele gidin şuna bakın, ben ona fırının içine gir dedim. O girmiş oraya. Bir de bakıyorlar ki fırının, yanan fırının içinde ya. Gerçek manada tam teslimiyet olduğu zaman aynı İbrahim Aleyhisselam'da ateşi yakmadığı gibi fırında ateş de Allah dilemezse kimseyi yakmaz arkadaşlar. Dünya demişler İbn Ataullah Sekenderi devamında diyor ki keuşbus semmar, yani insanoğlu, insan, mümin bu dünyada ne gibi olacak? Kamışların, kamış otu yok mu? Dere kenarlarında böyle biter kamış kamış, uzun uzun kamışlar. Rüzgar diyor, onu diyor rüzgar sert estiği zaman ne yapar? Hemen boynunu büker bir tarafa eğilir. Rüzgar gittiği zaman da bir bakarsın hemen geri doğrulur diyor. İşte diyor mümin de Müslüman da bura imtihan dünyası. İmtihan biraz ağır geldiği zaman boynunu büker, eyvallah der. İmtihan gittiği zaman da yeri boynunu kaldırır, ya Rabbi çok şükür der diyor. İnsan bu dünyada böyle olması gerekir diyor. <clears throat> Sonra yirmi beşinde yirmi beşinci hikayemde İbn Ataullah Sekenderi diyor ki مَا تَوَقَّفَ مَطْلَبٌ أَنْتَ طَالِبُهُ بِرَبِّكَ وَلَا تَيَسَّرَ مَطْلَبٌ أَنْتَ طَالِبُهُ بِنَفْسِكَ. Yani sen Allahu Teala'nın huzurunda durup Allah için, Allahu Teala ile beraber, Rabbin ile beraber bir şey istediğin zaman hangi işi istemişsen iste, Allahu Teala o ne yapar? O matlabını, o isteğini illaki yerine getirir. Ve la teyessera matlabun ente talibu bi nefsik. Eğer nefsin için bir şey istemişsen de diyor, nefsinle beraber bir şey istiyorsan Allahu Teala o istediğini hiçbir zaman kolay kolay yerine ne yapmaz? Getirmez yani.
İzâ aradat leke hâcetun min havâicid dünya vel âhire ve aradte en tuqdiye leke sirâen fatlub billahi ve lâ tatlubhâ bi nefsik. Yani sen ister dünyalık bir şey olsun, ister diye ahiretlik bir ihtiyacın olsun, onu istediğin zaman Allah ile iste, Allah için iste, nefsin için isteme. فَاِنَّكَ اِذَا طَلَبْتَهَا بِاللّٰهِ تَيَسَّرَ أَمْرُهَا وَسَهَّلَ غَضَاؤُهَا وَاِنْ طَلَبْتَهَا بِنَفْسِكَ صَعُبَ غَضَاؤُهَا تَعَسَّرَ أَمْرُهَا. Eğer sen nefsin istenirsen bunun meydana gelmesi çok zor olur diyor. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde ne diyor? La tatlabul imara. Yani ne yap? Başkanlığı isteme, reisliği isteme. Ben alayım, ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım, ben olayım, ben olayım, ben olayım deme. Çünkü diyor, fe inneke in talabta vukkilet ileyha. Sen istersen nefsin için istiyorsun. Yani herkes sana hürmet etsin. Baş olmuş, milletvekili olmuş, başkan olmuş, başbakan olmuş. Hep bunu ne için? Nefsin için istiyorsun. Bunu istediğin zaman diyor Allahu Teala seni o işte baş başa bırakır. Çünkü sen istiyorsun. Ve in etetke min gayri mes'eletin. Eğer sen istemeden sana gelirse u'inte aleyha, Allah'ın yardımı da seninle beraber gelir diyor. Bilemezsin. Allahu Teala ben bakarsın şuradaki saf bir adam, ya bu adam bunu nasıl götürecek dediğin anda Allahu Teala vermişse o görevi, kendiliğinden gelmişse bakarsın almış götürmüş, ta bu hizmeti, bu yolu nereden nereye getirmiş, e işte bilemezsin diyor. Vel hasıl, hasıl olarak son olarak diyor ki İbn Ata İbn Acibe enne tasarrufatul arif kulluhu billah ve tasarrufatu gayrihi kulluhu bin nefs. Yani arif kişinin bütün tasarrufatı Allah için, Allah ile olur ya. Ama arif olmayan, arif yolunda olmayan kişinin tasarrufatın nefsi için ister ya. وَلَوْ كَانَتْ بِاللّٰهِ فَالْعَمَلُ بِاللّٰهِ يُوجِبُ الْقُرْبَ وَالْعَمَلُ لِلّٰهِ يُوجِبُ الْمَثُوبَ. Eğer Allah için olursa, yapmış olduğu amel Allah için olursa Allah'a yakınlaştırır ve o yapmış olduğu amele de sevap görür ya. Vel amelu billahi sahibuhu dâhilul hicab fi müşahedetil ahbab. İşte diyor bu şekilde amel yaptığı zaman insan hicab artıdan aradan kalkar, müşahede Allahu Teala'nın gösterilmesi gereken ahbapları ne yapar? Sevdiklerini müşahede eder ya. Vel amelu lillah yucibu sevabe min vera'il bab. Yani kapıların arkasında da olsa, hiç kimse görmese, hiç kimse de bilmese de yapmış olduğu amel ne olur? Allah içinse ona il sevap verilir ya. Vel amelu billah min ehli tahkik. Allah için amel etme hakikat ehlinin işidir ya. Allahu Teala her hepimizi o hakikat ehlinin içine girmeye nasip eylesin ya. Vel amelu lillah min ehli teşri'. Ve bu amel yapma, Allah için amel yapma nedir diyor? Ee, şeriat ehlinin işidir ya.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahu Teala inşallah cümlemize duyduklarımızla bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeye nasip eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam İbn Ataullah Sekenderi'nin ve İbn Acibe'nin ruhları için El Fatihatu ma'as salavat.